14 Kasım 2025 Cuma Sesli Köşe'den herkese merhaba. Köşegene hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün yine çok yoğun bir gündemle karşınızdayız.
Evet, bugün aslında iki farklı Türkiye'yi konuşacağız. Bir yanda resmi anlatılar, büyük siyasi hamleler, diğer yanda ise sokağın yakıcı gerçeği, cüzdanın sesi.
Ve bu iki gerçekliğin nerede ve nasıl çarpıştığına bakacağız. Siyasetten ekonomiye, tarihten toplumsal sorunlara kadar satır aralarında neler gizli hep birlikte göreceğiz.
O zaman hemen başlayalım gündemin en tepesindeki konuyla, o devasa iddianameyle.
Evet, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve çalışma arkadaşları hakkında hazırlanan, yani yaklaşık 3900 sayfalık bir metinden bahsediyoruz.
Ve bu metin daha en başından bir soru doğurdu. Bu bir hukuk metni mi yoksa aslında siyasi bir manifesto mu?
İşte Uğur Dündar tam da bu sorunun kalbine iniyor.
Ne diyor tam olarak?
Çok temel bir soru soruyor. Diyor ki, eğer İmamoğlu'nun popülaritesi bu derece yüksek olmasa ve Cumhurbaşkanı adaylığını erkenden ilan etmese, bu iddianame kaleme alınır mıydı?
Cevabı da kendisi veriyor sanırım.
Tabii cevabın büyük ihtimalle hayır olacağını söylüyor. Yani Dündar'a göre metnin zamanlaması ve hedefi niyetini en başından belli ediyor.
Bu çok net bir siyasi dava yorumu.
Kesinlikle ve sadece zamanlama değil, yani metnin kendi dili. Emre Kongar bu konuda inanılmaz bir analiz yapmış.
Evet, o rakamları gördüm, gerçekten akıl almaz.
Değil mi? Bir hukuk metninden, somut kanıtlara dayanması gereken bir metinden bahsediyoruz. Ve Kongar'ın dökümüne göre içinde tam 969 kez hatırladığım kadarıyla.
Neredeyse 1000 defa bir iddia makamı hatırladığım kadarıyla der mi?
İşte bütün mesele bu. Devam ediyor. 774 kez bilmiyorum, 546 kez duydum.
Duydun mu? Yani dedikoduyla iddianame mi yazılıyor?
Ve 691 kez de imışlar, mişler, muşlar gibi hani tamamen duyuma dayalı rivayet üzerine kurulu ifadeler var.
Bu durum metnin hukuki ciddiyetini temelden sarsıyor aslında.
İşte Emre Kongar da tam olarak bunu söylüyor. Vardığı sonuç çok çarpıcı. Bu iddianame aslında başarılı siyaseti ve başarılı avukatlığı suç sayıyor.
Nasıl yani?
Ortada somut bir suç eylemi bulamayınca siyasi başarıyı getiren her türlü eylem bu tür muğlak ifadelerle bir suç unsuruna dönüştürülmeye çalışılıyor. Kongar'a göre bu gelecekteki tüm politikacılar için de tehlikeli bir kapı aralıyor.
Hukuki bir kılıf altında siyasi rekabeti bitirme çabası olarak okunabilir bu. Zaten Mehmet Yılmaz da iddianamenin en kritik kısmına odaklanmış.
CHP'nin kapatılmasıyla ilgili olan bölüme değil mi?
Evet, Yargıtay'a yapılan bildirim kısmına. Yılmaz, bir siyasi partiyi varlık sebebi olan seçmenin iradesini etkilemeye yönelik müdahalelerde bulunmakla suçlamanın absürtlüğüne dikkat çekiyor.
Bu zaten siyasetin tanımı.
Tam olarak öyle.
Yılmaz da diyor ki bu, iktidar partisine karşı siyaset yapılmasından hoşlanılmadığının ve bunun cezalandırılmak istenmesinin bir örneği.
Ama bütün bu dava siyasidir korosuna karşı farklı bir ses de var. Nuri Kayış'tan geliyor.
Evet, Kayış'ın tezi oldukça ilginç ve radikal bir strateji öneriyor CHP'ye.
Çok radikal. Diyor ki bu söylemi tamamen bırakın. Yani Özgür Özel başta olmak üzere CHP'lilerin bu dava siyasidir söyleminden vazgeçmesi, iddianamede ortaya atılan tüm iddialara somut yanıtlar vermesi gerekir.
Neden peki? Bu davayı meşrulaştırmak olmaz mı?
Kayış'a göre tam tersi, 3900 sayfalık metin o kadar büyük ve detaylı ki, kamuoyunda bir süre sonra en başta siyasi diyenlerin bile aklında acaba yanılıyor muyum sorusu belirir diyor.
Bir şüphe tohumu ekilir diyorsunuz.
Aynen öyle. Bu yüzden CHP'nin her iddiayı ciddiye alıp belgelerle, somut verilerle çürütmesi gerektiğini savunuyor. Hatta daha da ileri gidip davanın TRT'den naklen yayınlanmasını öneriyor.
En büyük jüri halktır demek istiyor aslında.
Tam olarak bu. Riskli ama cesur bir strateji. Ama tüm bu stratejiler, siyasi analizler, bunların ötesinde bir de işin insani boyutu var.
Evet var. Ve İpek Özbey'in yazısı bizi tam da oraya, o boyuta taşıyor. Gezi davasından tutuklu bulunan Tayfun Kahraman'ın kızı Vera'nın hikayesi.
O hikaye gerçekten yürek burkucu. Annesi Meriç Kahraman'ın anlattıkları durumu özetliyor aslında.
Ne diyor?
Diyor ki asıl zor olan Vera'nın babam ne zaman gelecek sorusuna cevap vermekti.
Hı hı.
Çünkü her seferinde yakında gelecek cevabını verdiğim ve hani gelecekti sorusuyla karşılaştığım bir döngü yaşıyoruz. Bu durumun aralarındaki güveni sarstığından endişe ediyor.
Bir çocuğun babasına ve annesine olan temel güveninin sarsılması.
Ve en acısı ne biliyor musunuz? Vera'nın babasına yazdığı mektuptaki o cümle. Sen cezalı olduğun için gelemiyorsun. Ailede hiç kullanılmayan bu ceza kelimesini çocuk bir şekilde öğrenmiş ve içselleştirmiş.
İşte bu, resmi anlatının, siyasi dilin bir çocuğun dünyasını nasıl şekillendirdiğinin, nasıl acımasızca işgal ettiğinin en somut örneği.
Kesinlikle ve bu resmi anlatıyla yaşanan gerçek arasındaki uçurum sadece siyasette değil.
Belki de ekonomide çok daha derin, çok daha yaygın.
Evet, şimdi siyasetin o hararetli büyük gündeminden vatandaşın yakıcı gerçeğine inelim. Yılmaz Özdil bizi İzmir'in İki Çeşmelik semtine, Spotçular Çarşısı'na götürüyor.
Orası için insanlığın imbiği diyor değil mi? Vatandaş ekonomisinin nabzı diyor.
Evet, hükümetin resmi istatistik kurumu olan TÜİK'in pembe tablolarının aksine gerçeğin bu dükkanlarda olduğunu söylüyor.
Peki o dükkanlardaki gerçek ne? Özdil'in gözlemleri neler?
Gözlemleri tek kelimeyle sarsıcı. Özdil, 70 yaşını geçmiş, yani nice krizler görmüş esnafın bile ağzından şu cümleyi duyduğunu aktarıyor. Böylesini görmedik.
Neden? Ne değişmiş ki?
Değişen şey şu, artık insanlar fazlalık, eski eşyalarını satmıyor, İhtiyaç duydukları, evlerinde aktif olarak kullandıkları eşyaları satmaya başlamışlar.
Bu çok ciddi bir yoksulluk göstergesi.
Özdil'in şu cümlesi durumu özetliyor zaten. Evinin kirasını ödeyebilmek için, hiç olmazsa bir ay daha idare edebilmek için getirip buzdolabını satan var.
Buzdolabını satan.
Evet, artık insanlar yenisini aldığı için eskisini satmıyor. Sofraya ekmek koyabilmek için fırınını, çamaşır makinesini satıyor. Bu bir ikinci el cumhuriyeti diyor Özdil.
Ve bu ikinci el mantığının sadece vatandaşın hayatında kalmadığını, devletin en kritik kurumlarına bile sızdığını iddia ediyor. Çok çarpıcı bir örnek veriyor.
Evet, 20 askerimizin şehit olduğu o askeri kargo uçağı faciasını hatırlatıyor.
Hı.
Ve uçağın sicilini sorguluyor. Bakıyoruz uçağın siciline kardeşim, ikinci el.
Nasıl yani ikinci el?
Uçağın 1968'de Suudiler tarafından alınıp 44 yıl kullanıldıktan sonra hurdaya ayrıldığını ve bizim tarafımızdan satın alındığını anlatıyor.
İnanılır gibi değil.
İşte Özdil'in kurduğu o acı karşıtlık da burada zaten. Diyor ki, millet kirasını ödeyebilmek için buzdolabını satıyor, hava kuvvetlerimiz el alemin ikinci el hurdasıyla uçuyor, bizden önce buzdolabı yoktu diyenler 1 milyar dolarlık makam uçaklarıyla geziyor.
Bu cümle, o bahsettiğimiz iki Türkiye arasındaki uçurumu makası herhalde daha net anlatamazdı.
Evet, Yılmaz Özdil bize semptomu gösteriyor. Yani sokağın halini. Murat Muratoğlu ise hastalığın teşhisini koyuyor.
Nedir Muratoğlu'nun teşhisi?
Muratoğlu, sorunun temelindeki adaletsizliğe ve o meşhur borç sarmalına odaklanıyor. Önce vergi sistemini eleştiriyor.
Ne diyor sistem için?
Toplanan her 100 liralık verginin 66 lirası dolaylı diyor. Yani bunun anlamı Boğaz'da yalısı olanla köyde keçi güden de aynı vergiyi ödüyor.
Adaletsizliğin en net tanımı bu.
Ve borç durumunu da çok basit, hepimizin anlayacağı bir dille özetliyor. Ekonomiyi o kadar kötü yönetiyorlar ki bırakın borcun ana parasını artık faizini bile ödeyemiyoruz. Faiz ödemek için daha yüksek faizle yeni borç alıyoruz.
O meşhur sarmal, borcu borçla kapatma döngüsü.
Tam olarak o. Muratoğlu bu durumu hatalı yazılmış bir reçeteyle, yan etkisi bol bir tedaviyle hastayı yavaş yavaş kaybetmeye benzetiyor. Ona göre bu politikalarla bir iyileşme mümkün değil.
Ülkenin bugününe dair bu kadar karanlık bir resim ister istemez insanı geçmişe, yani ülkenin kuruluş ideallerine, o vizyona dair düşünmeye itiyor. Acaba o günkü hayal neydi, bugün neredeyiz?
İşte Adnan Binyazar'ın yazısı bizi tam da o anlara, o vizyonun merkezine, Atatürk'ün Dolmabahçe'deki son günlerine götürüyor.
Çok duygusal bir yazı.
Çok. Binyazar, Atatürk'ün o boğaza bakan odasındaki pencereyi sonsuzluğa açılan pencere olarak tasvir ediyor ve çok dokunaklı bir anı anlatıyor.
Kuleli öğrencilerinin gelişi.
Evet, Kuleli Askeri Lisesi öğrencilerinin bir vapurla sarayın önüne gelip "Atamızı görmek isteriz" diye bağırması. Doktorların bütün itirazlarına rağmen Atatürk'ün o hasta yatağından kalkıp güçlükle pencereye gidip o gençleri selamlaması.
O an aslında bir vasiyet gibi, bir devir teslim gibi.
Kesinlikle. Binyazar, Atatürk'ün o eliyle gençleri selamlarken aslında şunu demeye çalıştığını söylüyor. Bu bayramlar, yarınlar sizindir. Güle güle çocuklar. Bu, Cumhuriyet'in kurucu vizyonunun ne kadar geleceğe dönük, ne kadar umut dolu olduğunun bir kanıtı.
Ve bu vizyonun arkasında sadece bir idealizm değil, aynı zamanda muazzam bir askeri ve stratejik deha var.
Evet, Murat Sururi Özbülbül de tam bu konuya parmak basıyor. Son dönemde ortaya atılan 100 Atatürk, bir Napolyon etmez gibi iddialara karşı
Çok sert bir cevap veriyor.
Uğur Mumcu'nun o meşhur sözünü hatırlatarak cevaplıyor. Memlekette bilgisi olmadan fikri olan ne çok adam var. Özbülbül özellikle Çanakkale Savaşı'ndaki rolüne odaklanıyor ve Atatürk'ün askeri dehasının sadece bir savaşı değil, bütün bir dünya tarihini nasıl değiştirdiğini savunuyor.
Hı hı. Bu çok iddialı bir tez. Nasıl temellendiriyor bunu?
Şöyle temellendiriyor, Mustafa Kemal'in müttefiklerin çıkarma yapacağı yeri, yani Konk Bayırı'nı herkesten önce doğru tahmin etmesinin bir domino etkisi yarattığını söylüyor. Diyor ki, Konk Bayırı aşılsa Çarlık devrilemez, Lenin önderliğindeki Bolşevik devrim başarıya ulaşamaz ve SSCB asla kurulamazdı.
Yani Conk Bayırı'ndaki o öngörü sadece İstanbul'un kurtuluşu değil, tüm 20. yüzyıl jeopolitiğinin yeniden şekillenmesi anlamına geliyor bu teze göre.
Tam olarak bunu iddia ediyor, çok güçlü bir bakış açısı.
Evet, kurucu liderin mirasına dair güçlü bir savunma bu. Ama bugün o miras ve onun etrafında şekillenen milli kimlik kendi içinde de büyük tartışmalar yaşıyor.
Yaşıyor, evet. Ayşenur Arslan, Merdan Yanardağ'ın cezaevinde yazdığı bir kitaptan yola çıkarak tam da bu konuya değiniyor. Türk ya da Türklük kompleksi dediği bir sorundan bahsediyor.
Nedir bu kompleks?
Yanardağ'a göre Türkiye solunun açıkça tartışılmayan, daha doğrusu tartışmaktan kaçınılan ciddi bir sorunu var. Türk ya da Türklük kompleksi. Bu kompleksin solu kendi toplumuna, kendi halkına yabancılaştırdığını savunuyor.
Ama Gezi direnişiyle birlikte bu durumda bir değişiklik olduğunu söylüyor sanırım.
Evet, orada bir kırılma yaşandığını, ay yıldızlı bayrak gibi ulusal sembollerin gericiliğin ve faşizmin elinden alındığını belirtiyor. Yanardağ'a göre bir ulusun sembolleri emekçilerin, devrimcilerin eline geçiyorsa orada egemen güçler kaybediyor demekti.
Yani bir yanda Cumhuriyet'in kurucu, birleştirici kimlik vizyonu var, diğer yandaysa bu kimliğin günümüzdeki sancılı tartışmaları.
Ve bu tartışmaların kökeni de belki eğitim sistemindeki o büyük devrime dayanıyor.
Şahin Aybek'in Profesör Doktor Şaduman Halıcı ile yaptığı söyleşi de tam olarak bunu, Cumhuriyet'in eğitim devrimlerini ele alıyor.
Tevhidi Tedrisat Kanunu, Öğrenimin Birleştirilmesi Yasası.
Evet, 3 Mart 1924'teki o yasanın amacını Halıcı şöyle açıklıyor: çağın gereklerine uymak ve Türk milletinin gereksinimlerine yanıt vermek.
O dönemdeki dağınıklığı bitirmek için değil mi?
Kesinlikle. Düşünsenize, Osmanlı'da 3 farklı eğitim sistemi var. Medreseler, modern okullar ve azınlık okulları. Bu da 3 farklı düşüncede, 3 farklı ülküde insan tipi yetiştiriyordu. Yasa bu parçalanmışlığı bitirip tek okul, tek program ile ortak bir milli kimlik yaratmayı hedefliyordu.
Atatürk'ün daha savaş yıllarındaki hedefiydi bu.
Tabii, Halıcı hatırlatıyor, Atatürk daha 1921'de savaşın en hararetli günlerinde bile hedefi şöyle koymuş. Eski devrin hurafelerinden uzak, milli karakterimize ve tarihimize uygun bir kültür. İşte Tevhid-i Tedrisat bu idealin somut adımıydı.
Görüyoruz ki Türkiye'nin içindeki bu fay hatları, bu tartışmalar ister istemez dış politikaya da yansıyor. Dışarıdaki resmi söylem ile arka plandaki çıkarlar arasındaki makas da sanki giderek açılıyor.
Hakan Okçal, Türkiye-ABD ilişkilerinde tam da böyle yeni bir döneme girildiğini söylüyor.
Nasıl bir dönem bu?
Okçal, bu ilişkiyi artık devletler arasında bir ilişki olarak değil, liderler arasında, yani Trump Amerika'sıyla Erdoğan Türkiye'si arasında kurulan kişisel bir ortaklık olarak tanımlıyor.
İki liderin de birbirine ihtiyacı olduğu bir denklem yani.
Tamamen öyle. Diyor ki, Trump'ın Orta Doğu, Ukrayna, İran ve Kafkasya gibi bölgelerde Türkiye'ye ihtiyacı var. Erdoğansa hem içeride hem de dışarıda konumunu güçlendirmek için Trump'a ihtiyaç duyuyor. Yani bu tamamen pragmatik ve kişisel bir ittifak.
Ve bu pragmatizm sadece ABD ile sınırlı değil anladığım kadarıyla. Armağan Kuruoğlu, ABD'nin Orta Asya'daki yeni hamlelerine dikkat çekiyor.
Evet, Trump'ın Kazakistan, Kırgızistan gibi Türk devletleriyle yaptığı o 5+1 formatındaki zirvenin asıl amacını ortaya koyuyor.
Neymiş asıl amaç?
Kardeşlik, dostluk hiç alakası yok. Asıl amaç bölgedeki nadir toprak elementlerini kullanarak Çin'e olan bağımlılığı sonlandırmak. Yani tamamen ekonomik ve stratejik bir hamle.
Anladım.
Kuloğlu da bu ülkelerin ekonomik çıkarları uğruna İsrail'le normalleşme süreci olan İbrahim Anlaşmalarına katılmasını ve KKTC'yi tanımamasını sert bir dilde eleştiriyor. Bu da bize gösteriyor ki dış politikada kardeşlik söyleminin arkasında çoğu zaman ham çıkarlar yatıyor.
Çıkarların ne kadar belirleyici olduğunu gösteren bir başka şaşırtıcı örnek de Mustafa Erdemol'un yazısında var. Hindistan'ın düne kadar can düşmanı bildiği Taliban ile yakınlaşması. Bu nasıl mümkün olabilir?
Erdemol bu durumu kimin eli kimin cebinde diye özetliyor ve nedeninin tamamen jeopolitik olduğunu söylüyor. Diyor ki, Hindu faşisti Narendra Modi'nin politikaları sonucu Güney Asya'da çok az sayıda dostu kalan Hindistan'ın Afganistan'dan başka yakınlaşacağı ülke kalmamış anlaşılan.
Düşmanımın düşmanı dostumdur mantığı yani.
Tam olarak bu. Temel motivasyon Çin-Pakistan ittifakının dengelemek. Hindistan, Pakistan'la arası limoni olan Taliban'la işbirliği yaparak hem Pakistan'ı batıdan çevrelemek hem de Orta Asya'ya bir kapı açmak istiyor. Tam bir satranç oyunu.
Ve tüm bu büyük siyasi, ekonomik satranç oyunlarının altında toplumun dokusunu içten içe kemiren bir sorun var. Güvensizlik.
Mustafa Mutlu belki de her şeyin temeline iniyor ve güven duygusunun yok oluşunu anlatıyor.
Tespiti çok net ve acı.
Çok net. Diyor ki, kimse kimseye güvenmiyor artık. Güvenene de salak gözüyle bakılıyor. Mutlu'ya göre bu güvensizlik vahşi kapitalizm tarafından sürekli körükleniyor ve bizi atomize ediyor, yalnızlaştırıyor.
Ve bu güvensizlik iklimi denetimsizliğin ve yolsuzluğun da zeminini hazırlıyor aslında.
Kesinlikle. İsmail Sayvaz'ın anlattığı Dilovası'ndaki o korkunç parfüm atölyesi yangını bunun en somut, en trajik örneği.
O yangındaki ihmaller zinciri gerçekten inanılır gibi değildi.
Korkunçtan da öte. Yangından kurtulan bir işçinin ifadesi sistemin nasıl çöktüğünü, nasıl çürüdüğünü gözler önüne seriyor. İş yerinde sigortasız ve çocuk işçiler çalıştırılıyor, hiçbir güvenlik önlemi yok ama en can alıcı detay denetimle ilgili.
Evet.
İşçi diyor ki, zabıtalar denetleme adı altında gelirdi, patronum zabıtalara parfüm, krem ve ne isterlerse vermemi söylerdi.
Ve sonuç?
Zabıtalar denetleme yapmadan iş yerinden ayrılırdı.
Bu, rüşvetin ve denetimsizliğin bir felakete nasıl davetiye çıkardığının itirafı, resmi denetim mekanizmasının tamamen bir tiyatroya dönüştüğünü gösteriyor.
Ve suç artık sadece böyle somut ihmallerle değil, dijital dünyada da küresel bir endüstriye dönüşmüş durumda. Kaan Kaya'nın yazısı da buna odaklanıyor. Myanmar'da kurulan devasa online dolandırıcılık merkezleri.
Hı. O insan ticareti yapılan yerler.
Evet, bu merkezler dünyanın dört bir yanından insanları kandırıyor ve zorla çalıştırılan binlerce kişiyi kullanıyor. İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz?
Nedir?
Bu yasa dışı operasyonların internetini Elon Musk'ın Starlink'i sağlıyor. SpaceX durumu fark edince bu merkezlerdeki binlerce terminali uzaktan kapatmış.
Bu iyi bir haber aslında.
Bir yandan iyi, evet, ama diğer yandan Kaya'nın sorduğu o ürkütücü soruyu akla getiriyor. Peki ya yarın? Fiş kimin, nerede, hangi gerekçeyle çekilecek?
Yani dijital egemenliğimizin ne kadar kırılgan olduğunu ve gücün ne kadar az sayıda küresel şirketin elinde toplandığını gösteriyor.
Tam olarak bu.
Bugünlük de bu kadar diyelim. Siyasetin resmi anlatılarından sokağın yakıcı gerçeklerine, tarihin kurucu ideallerinden bugünün karmaşık ve güvensiz dünyasına uzanan bir yolculuk yaptık.
Günü şair ve yazar Özdemir İnce'nin veda niteliğindeki yazısından bir notla kapatmak anlamlı olacak sanır.
Evet, İnce 70 yıllık yazı serüvenini tamamladığını, dipsiz bir uçurumun kıyısına geldiğini söylüyor ve çok net bir vasiyette bulunuyor.
Ne diyor?
Öldüğümde kesinlikle dinsel tören yapılmasın, mümkünse cesedim yakılsın ve küllerim Narlıkuyu'da denize savrulsun.
Tüm bu büyük anlatıların, siyasi kavgaların ve ekonomik krizlerin gürültüsü içinde bir sanatçının kendi sonunu bu kadar duru, bu kadar kişisel bir şekilde tanımlaması, belki de günün en düşündürücü, en kalıcı gerçeği.
Tüm bu konular hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Köşegen her gün Sesli Köşe'de.
Bizi Spotify, Apple Podcast ve YouTube üzerinden takip etmeyi, bölümü beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Kanal bildirimlerini de açarsanız her günün bu derinlemesine analizini kaçırmamış olursunuz. Yarın yeniden buluşmak üzere, hoşça kalın.